Herkese iyi günler arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hande Erçel yeni dizisi Bambaşka Biri ile sosyal medyada etkiyi altına aldı. Hande Erçel ve Burak Deniz ikilisinin başrollerinde yer aldığı Bambaşka Birisi dizisi sosyal medyada çok etkili bir başlangıç yapması dikkatlerden kaçmadı. Özellikle de Hande Erçel'in yeniden televizyon dizisinde gören hayranları sosyal medyada adeten dalgalandırdı. Binlerce paylaşım yapan Erçel'in hem yerli hem de yabancı hayranları büyük destek verdiği. Bambaşka bir isimli yeni diz projesi Pazar günleri alternatif yapımlardan birisi olarak öne çıkıyor. Burak Deniz'in Türkiye'nin en ünlü haber stikerlerinden Kenan Öztürk karakterinde hayat verdiği dizi farklı hikayesiyle öne çıktı. Hande Erçel ise savcı Leyla karakterinin izleyiciler tarafından çok beğenildiği söylemek lazım.